Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı, ben Mesut Bal. Bugün 4 Mart 2021 saat 23.41 Perşembe. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünlerde borsalar böyle bir inişli bir çıkışlı gidiyor, bir yatay gidiyor arkadaşlar. Dolar biraz arttı. Bakalım ne olacak? Takip etmeye çalışıyorum ama yani pek tatlı değil. İnşallah düzelir arkadaşlar. Bu videomuzda Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'ni analiz edeceğiz arkadaşlar. 2019 yılı Aralık ayı ve 2020 Aralık ayı özet gelir tablosu analiz ettiğimizde satışlar 530 milyon TL'den 1 milyar 131 milyon TL'ye yükselmiş. Brüt kar 226 milyon 549 bin TL'den 410 milyon 757 bin TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Esas faaliyet karı 402 milyon 715 bin TL'den 1 milyar 170 milyon 760 bin TL'ye yükselmiş. FAVÖK 194 milyon 805 bin TL'den 385 milyon 966 bin TL'ye yükselmiş. Dönem net karı da arkadaşlar 311 milyon 378 bin TL'den 1 milyar 078 milyon 256 bin TL'ye yükselmiş. Özet bilanço bilgilerine geldiğimizde 2020 Eylül ayı sonu ve 2020 Aralık ayı sonu dönem varlıklara baktığımızda arkadaşlar 2 milyar 315 milyon TL olan dönem varlıklar 2 milyar 164 milyon TL'ye düşmüş. Burada dönem varlıklarda bir azalma söz konusu arkadaşlar.
Dönem varlıklardaki azalma pek iyi değildir. Fakat ayrı dönem varlıkları kuvvetli gözüküyor arkadaşlar. Duran varlıklara baktığımızda 3 milyar 116 milyon 500 bin TL duran varlığı varmış. 3 milyar 858 milyon 733 bin TL'ye çıkmış. Burada 700 milyon civarında bir arkadaşlar, 700-750 milyon civarında bir duran varlıklarda artış var. Finansal borçlar 569 milyon TL'den 509 milyon TL'ye düşmüş arkadaşlar. Net borç, net finansal borç da 56 milyon 908 bin TL'den 22 milyon 624 bin TL'ye düşmüş. Öz kaynaklar 2 milyar 927 milyon TL'den 3 milyar 732 milyon 135 bin TL'ye artmış arkadaşlar. Firmanın hissesi 6 lira 19 kuruştan kapatmış. <clears throat> Son işlem gününde de %9.95 oranında yatırımcısına kazandırmış arkadaşlar. Çarpanlara geldiğimizde FK 209, piyasa defter değeri 0.60. Yani piyasa defter değeri 1 olduğu zaman arkadaşlar defter kayıt değerine eşit oluyordu. 0.60 olduğu için burada piyasa defter değeri %40 oranında iskontolu olarak gözüküyor. Fiyat kazançta 2 yıldan çok az bir süre zarfında firmanın karıyla <coughs> hissenin fiyatını karşılayacağı gösteriyor. Bakın arkadaşlar 6 lira 19 kuruş hissenin fiyatı, hisse başına kar 2 lira 96 kuruş. Şimdi net kar marjına baktığımızda %34.22'den %260'a yükselmiş arkadaşlar net kar marjı. Daha sonra nedenlerine bakacağız. Öz sermaye karına baktığımızda da arkadaşlar %22'den %34.89'a güzel bir yükseliş var. Şimdi karlılık bölümüne baktığımızda yıllık karlılıkta artış var. Yıllık FAVÖK marjında düşüş var arkadaşlar. Yıllık brüt kar marjında düşüş var. Çeyreklikte net kar marjında artış var. FAVÖK'te çeyreklikte düşüş var. Brüt kar marjı çeyreklikte düşüş var arkadaşlar. Satışlara baktığımızda yıllık satışlar olumlu. Yıllık FAVÖK değişimi olumlu. Yıllık net kar değişimi olumlu. Net kar çeyreklik değişimi olumlu. Satışlar çeyreklikte düşmüş arkadaşlar. FAVÖK'te çeyreklikte düşmüş. Borçluluk bölümüne geldiğimizde işletme sermayesi sıfırdan büyüktür, olumlu. Borçluluk %50'den küçüktür, uygun. Net borç küçüktür sıfırdan, buna uygun değil arkadaşlar. Firmanın net borcu var. Dönem varlıklar büyüktür, finansal borçlar uygun. Cari oran büyüktür 1,5, ona da uygun. Net finansal giderler küçüktür. FAVÖK böyle boşa uygun değil arkadaşlar.
Şimdi rasyo analizlerine baktığımızda cari oran 3.32, 1.5 olması güvenli olarak addediliyordu arkadaşlar. 3.32 onun iki katı veya daha fazlasına tekabül ettiği için arkadaşlar cari oranda hiçbir sorun gözükmüyor. Likidite oranı 1 olması yeterliydi arkadaşlar. 1.3 ile %30 fazlasında likidite oranında bir sorun gözükmüyor. Nakit oranında 0.50 olması yeterli gözüküyordu. Burada 0.75 oldu. Firmanın kısa vadeli borçlarının %75'ini ödeyebilecek durumda olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Burada da sorun olduğunu düşünmüyorum. Aktif devir hızı 0.21, stok devir hızı 0.55. Bu stok devir hızları tabi gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğu için arkadaşlar düşük oluyor. <coughs> Şimdi burada aktif karlılık %19.96, brüt kar marjı 36.31, FAVÖK marjı 34.12, net kar marjı çeyreklikte %260.19. Bakın önceki çeyreklikte %34.22'di arkadaşlar. Öz sermaye karlılığına baktığımızda önceki dönem %22 olan öz sermaye karlılığı %34.89'a çıkmış durumda arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelir tablosuna bakalım arkadaşlar. Gelir nereden gelmiş? Şimdi satış gelirleri 1 milyar 131 milyon 720 milyon TL. Bunların maliyeti var. Bunlardan elde edilen 410 milyon 757 bin TL ticari faaliyetlerden elde edilen kar var arkadaşlar. Şimdi genel yönetim giderleri 10 milyon 957 bin, pazarlama satış dağıtım giderleri 18 milyon TL. Bakın arkadaşlar burada diğer faaliyet gelirleri var. 966 milyon 378 bin TL. Şimdi bu diğer faaliyet gelirleri satışlardan gelen bir gelir değil arkadaşlar. Bu gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğu için burada ben onu araştırdım. Bu gelir nereden geliyor diye. Baktığımda bir saniye burada şunu indirelim arkadaşlar. Faaliyet raporuna bakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar bakın 12 yatırım amaçlı gayrimenkuller. Şimdi 31 Aralık 2019'daki değerleri arkadaşlar. 31 Aralık 2020'deki değerleri. Ela Resort Otel 857 milyon TL'ymiş değeri. 1 milyar 286 milyon TL'ye yükselmiş. 2 telli bina 34 Portal Plaza diyor arkadaşlar. 459 milyon TL'den 573 milyon TL'ye artmış. Ataşehir'de bina diyor. 344 milyon TL'den 408 milyon 924 bin TL'ye artmış fiyatı. Güneşli bina İş İstanbul 34 Plaza diyor arkadaşlar. 231 milyondan 281 milyon lira değeri artmış. Bayrampaşa bina. Bakın arkadaşlar 177 milyondan 255 milyon TL'ye artmış. Balmumcu arsa arkadaşlar. 169 milyondan 186 milyon TL'ye artmış. Bu Büyükyalı'da ofis o zaten önceden yokmuş. Yeni gelmiş. Onda bir artış yok arkadaşlar. Bağcılar arsa 71 milyon TL arkadaşlar. 53 milyondan 71 milyon 100 bin TL'ye yükselmiş. Diğerlerinde herhangi bir değerlendirme yapılmamış arkadaşlar. 2 milyar 608 milyon 264 bin TL olan yatırım amaçlı gayrimenkulleri 3 milyar 146 milyon 324 bin TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Buradan 700 kusur milyon TL bir gelir elde etmiş arkadaşlar. Şeyle alakalı. Bu gayrimenkullerin değerlendirmesiyle alakalı. 9 kusur milyon TL'nin de arkadaşlar gerisi kur farkı geliri. Ben onları da inceledim. Burada buldum da. Bir saniye arkadaşlar. Böyle aradım hemen çıkmıyor. Evet arkadaşlar, esas faaliyetlerinden diğer gelir ve karlar. Yatırım amaçlı gayrimenkul gerçeğe uygun değer artışları arkadaşlar. Bunların zaten neler olduğunu biraz önce göstermiştim. Buradan 785 milyon 991 bin 165 bin TL gelir var arkadaşlar. Kamuya karı 177 milyon gelir var arkadaşlar. Bir de konusu kalmayan karşılıklardan da 2 milyar 527 milyon TL gelir olmak üzere diğer gelir karlardan arkadaşlar, esas faaliyetlerden diğer gelirlerden 966 milyon 378 bin 931 TL buradan gelir elde etmiş arkadaşlar. Bu firma bunları her ne kadar satıp yani kasaya koymamış olsa da sonuçta sahip olduğu gayrimenkullerin değeri artmış arkadaşlar. Gayrimenkul yatırım değerlendirme şirketine de raporları yazdırmışlar. Yani yüksek bile olsa tamam, bugün bir elinizdeki malı direkt nakite çevirmeye kalkarsanız acil olarak değerinde işlem görmüyor olabiliyor. Biraz daha düşük fiyatlara verebiliyorsunuz ama arkadaşlar yani <clears throat> gayrimenkul fiyatlarında arttı ortada.
O semtlerde oturanlar buradaki gayrimenkullerin ne değerlerde olduğunu biliyorlar arkadaşlar. Daha iyi yorumlayabilirler. Fakat FK 2.09, piyasa defter değeri de 0.60 arkadaşlar. Yani o gayrimenkuller yarı fiyatından bile, yani %100 yarı fiyatından bile işlem görmüş olsa gayrimenkuller arkadaşlar. Bakın yani zaten 1.20'ye mi gelir piyasa defter değeri? Siz karar verirsiniz ona. Pek de 0.01 olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani bu 1 milyar 78 milyon TL'nin arkadaşlar 9 kusur milyon TL'si diğer gelir ve karlardan oluşuyor arkadaşlar. Buraya baktığımızda gelir tablosuna da ne kadar bakalım amortismanı varmış. 4 milyon 324 bin TL'de firmanın ayırdığı bir amortisman var arkadaşlar yıllık olarak. OZKGY gayrimenkul yatırım ortaklığı için şu anda söylenecek bunlar arkadaşlar. Ben bu firmayı daha önceden analiz etmiştim. Bakın ne zaman analiz etmişim? 22 Ocak 2021 tarihinde arkadaşlar analiz etmişim. O zaman 5 liralarda fiyatlardaydı. Ucuz olduğunu söylemiştim. Şu anda çıktığı fiyat 6 lira 19 kuruşlarda. Ben bunu 4 lira 88 kuruşlarda zamanında almıştım arkadaşlar. Yani zamanında dediysem bundan işte o firmayı analiz etmeden birkaç ay önce almıştım. Firma 2 gün üst üste tavan vurmuştu. Üçüncü günü de ondan sonra %2, %3 bir düşüş geldi. O civarlarda iki tavan vurduktan sonra sattım arkadaşlar. Para da kazanmıştım. Fakat tabii şu anda 6.19'a gelmiş ve zannedersem dün de herhalde bu tavan vurdu. Yani nereden nereye geldiğine bir bakın arkadaşlar. Ağırlıklı hareketli ağırlıklı ortalamalarında bakın. Fakat firmanın bu açıkladığı bilanço güzel, olumlu gözüküyor. 1 milyar 78 milyon TL az bir kar değil arkadaşlar. Fakat satışlardan değil dediğim gibi, yani de bunu da bilin. Bunun hepsi satışlardan olan bir gelir değil. Zaten satışların tamamı 1 milyar 131 milyon TL arkadaşlar. Yani buradan bu kadar net kar elde etmiş olması zaten mümkün değil. Buradaki 1 milyar 78 milyon TL'nin arkadaşlar bir 700 kusur milyon TL'si firmanın gayrimenkullerini yatırım amaçlı aldığı gayrimenkullerin değerlendirmesinden, diğer kısmı da arkadaşlar <clears throat> 900 milyon TL'nin diğer kısmı da kur farkı geliri ve konusu kalmayan karşılıklardan geliyor arkadaşlar.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmadan seyreden arkadaşların abone olmalarını rica ederim arkadaşlar. Beğenen arkadaşlar da çevresine tavsiye ederlerse kanalımızı çok memnun olurum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.